Merhaba arkadaşlar. Bugün hikaye olacak. Abone olmayı unutmayın. Başlayalım. Abi abi geliyorum abi. Geldim bebek. Yani kardeş. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Çöp var, sonra gidelim. Bir boran var, onu bulduk. İte ite gidelim. Ehe. Kardeşim çöp yok. Kardeşim çöp yok. Var sandım. Gel. Gel. Evet arkadaşlar. Gel gel. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Şimdi gidelim. Evet abi, evet. Bak bak, şurada bir tane çöp var. Ona gidelim. Ben burada bir şey. Burada bir şey sakladım. Burada bir şey sakladım. Aa, kardeşim ne oldu? Dur sana birazcık süt vereyim. Hop hop hop. İyileşir. İyileşir. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi. Hadi hadi. <laughs> Burada ne var ne var? Bir tane bu var. Evet. Zenginiz arkadaşlar. Yay. Yay. Ya, yeah. Evet arkadaşlar, zenginiz. Böyle koşamam. O zaman boynuzundan taşıyayım. Gel. Hadi gidelim. Bir şeyler yaparız. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz. Hadi bakalım. Bebek Sonic ikimiz de arkadaşlar. Şimdi gidelim gidelim. Bir tane bomba bulmuştum burada. Şuraya bomba koymuştum. Nerede? Şurada bomba var. Evet. Alalım. Nerede?
Bomba ve yatak. Evet arkadaşlar. İçeri yok, böyle değil. Böyle de değil. Böyle de değil. Böyle de değil. Böyle de değil. Hadi bende. Evet arkadaşlar. Benim sıram ne zaman? He? Aa, ne oluyor? Niye giremiyoruz? Hadi be. Olmuyor. Gel o zaman şuradan girelim. Girelim. Aa, düştüm. Hadi şuraya bir şey koyalım. Allah. Lan orada biri var. Evet arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız? Kaç. Run. Anne. Aha. Yay! Arkadaşlar beni batıyor. Anne. Aa, atıyor. Aa, atıyor. <laughs> İmdat, yardım yok mu? İmdat. Yap, yap, yap. Ay. Çok fazla ağrıyor. Gel. Gel. Aa. Atıyor, atıyor. Atıyor. Gel. Hadi gidelim. Abi kırıldı mı? Yok. Koş koş. Anne. Ay, niye atladıysam sapsal kafam. Ana. Annem nerede? Annem nerede? Annemiz yok. Kaç kaç. Annemiz öldü. İnga. İnga. Babamız. Babamız.
İnga babamız. O da. İnga. İnga. İnga inga. <laughs> Hadi hastaneye gidelim. Kendimi hissetmiyorum. Hey. Deli. Hey, hastaneci, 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 İmdat hastaneci, hastaneci. Bir şey yok mu? Bir şey mal. Evet arkadaşlar, belim kopuyor, belim kopuyor, belim kopuyor. Kırıldı. Gel, gel. İğne yap. Kötü kırıldı. İğne yap. Lan ne oluyor? Lan! Ha, ne oluyor? Ne oluyor? Ay, ne oluyor? Ne oluyor? Lan kaç! Aha, benim kaçış yolum var buradan. Allah! Görmedi, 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 görmedi. Görmedi. Görmedi, ne oluyor ona? Bebek Sonic, ne oldu sana abi? Ay, oğlum sırtı duruyor, sırtı duruyor. Emerald'lar gerek bana. Ne olur gitmem lazım. He, evet anne. <laughs> Evet, annen geldi. Annen nerede? Sen yedin. <laughs> Oo, korkuyorum abi. Ne oldu sana? Emerald'lar nerede? Emerald. Emerald'lar gerek. Oo.
Dur şunları alacağım. Aha, burada bir şey var. Burada da var. Süper Sonic olmam lazım bir önce. Olmam lazım, olmam. Ne yapacağım ben, ne yapacağım? Şeyle kaçsam olur mu? Bence de olmaz mı? He, iyice timi alırım anne. İyice timi alırım anne. Kaçsam mı? Allah! Lan! Annem yok mu anne? Anne, anne. Vay! Nerede bu, nerede? Orada, orada. Lan gördü mü? Gördü. Değil mi gördü? Gördü mü? Siz kimsiniz? Ay, korkuyorum. Ay, ay, altı tane Murat orada, nasıl gideceğim orada ama? Orada ama ne yapacağım? Hemen orada altı tane mücevher. Oy, mücevherler orada. Bir tane de. Ne yapacağım, ne yapacağım? Ya, aldım. Aldım, aldım. Şuraya da gitmem lazım. Olamaz. Olamaz. Allah Allah. Aldım. Aldım diğerini de. Şurada aldım. Aldım arkadaşlar. Hadi dönüş dönüş şuna. Dönüşmeyecek mi? Niye boşuna boşuna mı aldım? Ya ne olacak şimdi ya? Of of. Of, boşuna boşuna almışsın. Şimdi gelebilir. Aa, ne oluyor bana? Vay. Vay, ne oluyor bana? Dönüştüm. Neredesin? He he. He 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 he. Nerede bu? Aham da. Bebek Sonic Süper Sonic. Bebek Süper Sonic. Ha ha. Şimdi hadi bakalım. <laughs> Kaçıyor. Ne oldu? Ne oldu? Ekse. Ekse. Wow. Süper Sonic gücü. Sen abi ne ya? Wow.
Wow. Kardeşim, neredesin? O kimse abimi öldürmüş. Kardeşim, neredesin? Neredesin ya? Süper oldum alt tarafı. Süper oldum diye böyle mi? Bana kardeşim deme. Sen abimi öldürdün. Şimdi burada mı? Lan alt tarafı süper oldum. Lan alt tarafı süper oldum. Orada mı? O kim? Bu kim? Lan sen kimsin? Seni öldürürüm he. <laughs> Nerede bu? Şuralarda mı? Şuraya tırmanmış olabilir. Gerçi buraya. Lan nerede bu? Nereye saklanmış? İyi saklanmış. Aha mı? Yok. Dream. Lan bu Dream. Sonic. Oy. Oy mu? Oy mu? E nerede bu? Aa, şurada şurada. Lan. He? Ne oldu sana? Ne oldu sana? Aa, korkuyorum, yaklaşma. Oyun oynayalım mı? X'e git. X'e git. Nere? Oyun. X'e git. X'e git. Oyun oynayalım. X'e git. Bir.
Anne, anne, anne. Ne yaptım ya, ne yaptım ya? Süper almam lazım ama müdürü şimdi sen görürsün. Yedek mücevherler. Şimdi ne yapacaksın? Şimdi ne oldu? Şimdi ne oldu? Evet. Abi. Şimdi ne oldu? He? Şimdi ne oldu? He? Şimdi ne oldu? He? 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 Aa! He, böyle yaparsın he. Hiç yakışmamışsın. Gel. Gel. Wap. Hap. Napu. Bapu. Ba. Öl bakayım sen. Vaa. He he he. Öleceksin. Ne yapıyor ne? Ne yapıyor ne? Süper böyle yapar mısın? Vaa. Vaa, ne oldu bana? Nerede bu? Nerede? Nerede bu? He? Nerede? Neredesin? He he he. Şimdi görürsün. Evet arkadaşlar, size bir soru soracağım. Bakın, AFK deyin, AFK. Bakın uçuyoruz. Sonra da aç çağırın. Böyle yavaşsınız ya. Şimdi çok hızlısınız. Evet arkadaşlar, böyleydi. Şimdi devam. Hehe, neredesin? Şimdi uçuyorum, gel. Lan ne yapıyor bu? Ne yapıyorsun he? Hehe, şimdi görürsün sen. Neredesin he? AFK ol. Anne, anne, ne yapıyor bana? Şimdi seni bir yakalarsam, seni bir yakalarsam. Seni bir anne, anne, nereden? Şuradan. Abi neredesin diyor. Buradan mı? Lan neredeyim? Lan nereye gittim? Arkadaşlar neredeyim arkadaşlar? Gel basa. Gel basa. Evet arkadaşlar. Yerin sence neredesin? Evet arkadaşlar. Şimdi Bu kim? Hı. Sağ. Ne? Aa! Hiper. Evet arkadaşlar. Hiper Sonic'in en güçlü formumdur. Şimdi. Aha. Kardeşim nereye? Evet arkadaşlar, geldik. Videonun sonu. Arkadaşlara bye. Arkadaşlara bye. Abone olun deyin. Evet arkadaşlar. Bu kadar da şimdi abone olmayı unutmayın. Şimdi bye bye. Bye.